Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün bayram, Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bayram namazı için ben de e, Bursa'da Ulu Cami'ye gitmeye karar verdim. Bursa'yı çok bilmiyorum. Navigasyonu kurdum. on kilometre var gösteriyor. Şu anda bulunduğumuz yer e, Kestel civarı, Gürsu. Sabah namazına gidiyorum öncelikle. Sabah namazını kıldıktan sonra bayram namazına geçeceğiz zaten. Ulu Cami'de <clears throat> kalabalık bir cami. Yani kalabalık oluyor bu sabah namazlarında. Bayram namazlarında da tabii ki kalabalık olacak. Dolayısıyla biraz erken çıkmakta fayda var. Şu anda daha ezan okunmadı. Saat yani şu anda okun, okunuyor olması lazım. Şu sıralarda yakındır yani. Ee, tabii Ulu Cami'nin etrafı bayağı kalabalık olacak. Trafik e, yani park etme noktasında ama motorlu olduğumuz için pek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Motorun da öyle bir avantajı var işte. Ulu Cami Bursa'nın simgelerinden olan bir cami. Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış bir cami. İçerisinde nice padişahlar, nice veliler, birçok kişiler namaz kılmış manevi bir cami. Ulu Cami. Ben de niyet ettim. Sabah bayram namazını orada kılarım diye. Tabi bayram namazına direkt bayram namazına gitmek biraz riskli. Şu açıdan kalabalık, yani yer bulma şansınız olmayabilir. Dolayısıyla Ulu Cami'ye bayram namazına gidecekseniz sabah namazına da gitmeniz gerekiyor. Sabah namazından kılındıktan sonra bekleniyor. Sabah namazından sonra zaten ilahiler, işte tesbihat falan derken bayram namazı olmuş oluyor. Müthiş müezzinleri var. Çok güzel sesli hatipleri var Ulu Cami'nin. Bakalım hep birlikte göreceğiz Allah nasip ederse. Burası meşhur simitçilerin olduğu yer. Adını tam bilmiyorum. Sabah simit fırınları var, güzel. Başında kuyruk oluyor. Evet, Ulu Cami'ye çok yaklaştık. Aslında buradan direkt yürüyünce, şu şuradan, şuralardan girince direkt bütün her yer Ulu Cami'ye çıkıyor. Ee, yani buranın arka tarafı, sol tarafının arka tarafı hep Bursa'nın çarşısı. Çok güzel çarşısı var. Orayı da çok seviyorum. Evet, buradan ışıklar yanmıyor. Yine dikkatli biraz yavaşlayalım.
Evet. Evet, şuradan şöyle bakın, üst tarafta Tophane. Evet, Tophane. Şurası Altıparmak Caddesi olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi şu ışıkları yanan yerde Ulu Cami. Geldik inşallah. Şu tren raylarından biraz dikkatli geçeceğim. Tren rayları beni korkutuyor. Evet, Ulu Cami'ye geldik. Elhamdülillah. Şöyle vizörümü bir açayım. Evet, bakın buraya kadar park etmişler. Buralara park ediyorlar. Buradan park edip yürüyorsunuz. Arabayla geldiyseniz tabii. Hmm, ben nereye park edeceğim? Şu Ulu Cami'nin girişinde direkt şey olması lazım ya. Geçtim mi ya? Yok ha. Şu karşıya da park edebilirim. Evet, şuraya girelim. Elhamdülillah. Sesi duyuyor musunuz?
أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Evet, bu örtü arkadaşlar Kabe'nin kapısının örtüsü. Ee, bizzat Sultan Selim'in kendi elleriyle taşıyıp camiye asmış. Ulu Cami'nin hemen hemen her duvarında vav harfleri yazılı arkadaşlar. Halk arasındaki rivayete göre bu vav harfinin önünde de her gün gelip hangi vakit olduğunu bilmediğimiz bir zamanda namaz kılıyormuş Hızır Aleyhisselam. Evet kıymetli dostlar, Ulu Cami'den çıktık. Bayram namazımızı elhamdülillah kıldık. Caminin ön kapısına park ettim buraya.
Çok güzeldi. Caminin içinden de görüntüler çektim. Onları da derleyip yayınlamayı düşünüyorum. Ulu Cami böyle. Yavaş yavaş gidelim artık. Evet. Biraz trafik var. Yaya trafiği. Hı. Hadi oğlum, az kaldı. Heh. Ya Allah, bismillah. Evet, Ulu Cami bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bursa'da gezmeye devam edeceğiz nasip olursa. İnşallah. Evet, buraya Osman Gazi diyorlar. Ee, sabah saat altı kırk beş oldu. Evet, merkez Osman Gazi heykeli yok. Bu Atatürk heykeliymiş. Şurası Saat Kulesi. Şuradan teleferiğe, oradan mı gitseydim ya? Kıymetli dostlar, bayram namazımızı kıldık. Şimdi artık eve dönüyoruz. Bu vesileyle tüm İslam aleminin, sizlerin, herkesin bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara Rabbim kavuştursun inşallah. Bayram namazını eda ettik. Çok güzel oldu. Keyifli oldu. Huşu içinde oldu. İlahiler okundu. Kur'an-ı Kerimler okundu. Tekbirler getirildi. Elhamdülillah. Ee, bu tür camilerde namaz kılmak insana gerçekten huzur veriyor. Özellikle Ulu Cami'nin havası bambaşka arkadaşlar. Fırsatınız varsa bence bir deneyin derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bursa'mızdaki, e, Bursa'daki çekimlerimiz devam edecek. Gezmeye devam edeceğiz Allah nasip ederse. Çeşitli tarihi yerlere de gitmeyi düşünüyorum motorumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm.